İyi akşamlar Peltek.
Pertev.
Ama peltek konuşuyorsun.
Bana bakın. Siz benim tanıdığım Suzan Hanım'ın silik bir kopyasısınız. Sizde onun yarısı kadar bile erkeklik yok.
Biliyor musun Pertev? Anlaşamadığımıza üzüldüm. Halbuki senden tuhaf bir şekilde etkilenmiştim.
Ama siz benim koca burunlu çirkin bir uşak olduğumu söylemiştiniz.
Belki de böyle tiplerden hoşlanıyorumdur.
Bu gece dışarıdayım. Eğer dönmezsem yuppi! <laughs>
Merhaba. Tolga'yı eve getirdikten sonra nereye kayboldun bakalım?
Biraz yürüyüşe çıktım. Biliyor musun, şu her anne babanın almaktan korktuğu telefon birden aklımı başıma getirdi.
Seni çok iyi anlıyorum. Bunun yanında diğer şeyler birden önemini yitiriveriyor. Aslında ben de seninle bunu konuşmak istiyordum. Şu evlilik sözleşmesini imzalamaya karar verdim.
Gerçekten mi?
Evet, gerçekten. Hayatımın geri kalan kısmını seninle ve çocuklarla geçirmek istediğimi biliyorum. Bu anlaşmayı imzalamam gerekiyorsa da imzalarım, olur biter. Hadi ver onu bana.
Pekala.
Biliyor musun, ben de tam şu anda bana meleğim ne gerek var? Ben sana güveniyorum ve hayatımın geri kalan kısmını seninle geçirmek istiyorum diyeceğini sanmıştım. <laughs> Neyse.
Melek, bugün olan bitenler her şeyi başka açıdan görmemizi sağladı derken son derece haklıydım.
Ömer, bu daha önce bana gösterdiğin evraklara hiç benzemiyor.
Çünkü bunlar aynısı değil de ondan.
Aynısı değil mi?
Evet, değil. Ötekiler burada. Elindekiler mahkemeye başvuru evrakı. Çocuklarıma evlat edinmen ve onların gerçekten annesi olabilmen için. Resmen ve yasal olarak.
Gerçekten mi?
Melek, ölen eşimle çocuklarımızı birlikte büyüteceğimizi düşünmüştük. Ama sonra bir daha onların asla gerçekten mutlu olamayacaklarını düşündüm. Ama şimdi çok mutlular. Ve bütün bunlar senin sayende oldu.
Ben çocukları çok seviyorum. Seni de çok seviyorum. Düşündüm ve o anlaşmayı imzalayacağım. Yalnız bir tek madde değiştireceğim. O da yatakla ilgili. Merak etme, ikimizin de yararına.
Meleğim, buna hiç gerek yok.
Çünkü tam şu anda söylemem gereken bir şey var. Seni çok seviyorum ve hayatımızın sonuna kadar da çok mutlu olacağımızı biliyorum.
Ömer.